Bu astronot uzayda unutuldu ve farkında olmadan hem Sovyetlerin son vatandaşı oldu hem de uzayda kaldığı süre için bir dünya rekoru kırdı. Çünkü onu dünyaya getirmenin bir yolu yoktu. Çünkü o uzaydayken Sovyetler çöktü. Birliğin dağılmasından 4 ay önce astronot Sergey Krikalyov uzaya gönderilmişti ve görev süresi 5 aydı. Darbe gerçekleştirildiğinde geri getirilebilecek bütçe olmadığı için Sergey'den uzay istasyonunda mümkün olduğunca uzun süre kalması istendi. Rusya istasyondaki alanı Japonya, Avusturya ve Almanya'ya sattı. Ve Sergey bir Alman astronot ile yer değiştirerek dünyaya döndüğünde uzayda tam 311 gün geçirmişti. Dünyaya benzi solmuş ve terlemiş olarak inen Krikalev kapsülden çıkar çıkmaz yere düşer. Etraftakilerin üşümemesi için mont ve et suyu vermesiyle kendine gelir.